Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Kadın Kolları Kadına Seçme ve Seçilme Hakkı'nın doksanıncı yıl dönümü dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Başkanlığı binasında basın açıklaması düzenledi.
Kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin doksanıncı yılı bugün. Önce bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, bin dokuz yüz otuz üçte köy ihtiyar heyeti ve muhtarlık seçimlerinde ve bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme ve seçilme hakkını kazanan kadınlar bu haklarını birçok ülkeden önce elde ettiler.
Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Kadın Kolları Başkanı Gülşah Yıldırım Genç, kadınların siyasal temsil oranlarının yetersizliğine dikkat çekti.
Gerçek bir demokrasinin ancak kadın erkek eşitliğinin her alanda sağlanmasıyla mümkün olacağını çok daha açık bir şekilde görüyoruz. Biliyoruz ancak siyasi temsil noktasında bu eşitlik sağlanmış değil. Nitekim dünyada kadınların siyasete katılımının endekslerinde ülkemizin bugün çok geri sıralarında olması bunun en açık göstergesidir.
Kadın Kolları Başkanı siyaset ve toplumda cinsiyet eşitliği sağlanması için somut adımların atılması gerektiğini ifade etti.
Türkiye, kadınların siyaset katılımında yüz kırk altı ülke arasında yüz on dördüncü sırada. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde henüz kadın temsili yüzde yirmi. Yerel siyasette ise bu oran yüzde beş düzeyinde. Tüm bu veriler siyasette temsil eşitliği konusunda acil ve somut adımların atılmasıyla sonuç alıcı politikaların uygulanması gerektiğini ortaya koymaktadır. Bu büyük kadın devrimlerini gerçekleştiren başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm devrimcileri saygıyla ve minnetle anıyoruz.